Ehliyet T V kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda on bir Şubat iki bin on yedi tarihinde gerçekleştirilecek olan ehliyet sınavına yönelik motor sorularının çözümlerine bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. bir. Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve aracın hızı ile torkunu ayarlayan güç aktarma organı hangisidir? A. Aks, B. Volan, C. Vites kutusu, D. Diferansiyel. Doğru cevap C şıkkı vites kutusudur. iki. Aşağıdakilerden hangisi buji ile ateşlemeli motorların yakıtıdır? A. Benzin, B. Motorin, C. Antifriz, D. Gaz yağı. Doğru cevap A şıkkı benzin. üç. Aracı kullanmaya başlamadan önce yukarıda verilenlerden hangilerinin durumu iyi olmalıdır? bir. Aracın farları, iki. Motor yağ seviyesi, üç. Cam silecek lastikleri. Doğru cevap D şıkkı bir, iki ve üç. dört. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması araç yakıtının bitmek üzere olduğunu bildirir? Doğru cevap C şıkkıdır. beş. Kullanma kılavuzuna göre belirli kilometre sonunda araçta aşağıdakilerden hangisi değiştirilmelidir? A. Radyatör, B. Yağ filtresi, C. Dikiz aynaları, D. Direksiyon simidi. Doğru cevap B şıkkı yağ filtresi değiştirilmelidir. altı. Motor çok sıcak iken radyatöre soğuk su konulması aşağıdakilerden hangisine sebep olur? A. Motor gücünün artmasına, B. Fren hidroliğinin azalmasına, C. Motor sıcaklığının artmasına, D. Motor bloğunun çatlamasına. Doğru cevap D şıkkı motor bloğunun çatlamasına sebep olur. yedi. Sinyal verildiğinde gösterge panelindeki sinyal lambası ikaz ışığı çok sık yanıp sönüyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Geri vites lambalarından biri yanmıyordur. B. Sinyal lambalarından biri yanmıyordur. C. Fren lambalarından biri yanmıyordur. D. Far lambalarından biri yanmıyordur. Doğru cevap B şıkkı sinyal lambalarından biri yanmıyordur.
sekiz. Karlı veya buzlu yollarda aracın hangi lastiklerine zincir takılması uygundur? A. Ön lastiklerin birine. B. Arka lastiklerin birine. C. Çekici lastiklerin ikisine. D. Çekici olmayan lastiklerin ikisine. Doğru cevap C şıkkı, çekici lastiklerin ikisine. dokuz. Alternatörün elektrik üretip üretmediğini sürücüye bildiren gösterge aşağıdakilerden hangisidir? A. Şarj göstergesi. B. Dörtlü flaşör göstergesi. C. Cam rezistansı göstergesi. D. Kısa ve uzun far göstergeleri. Doğru cevap A şıkkı, şarj göstergesi. on. Güvenli, ekonomik ve sorunsuz bir sürüş, hava kirliliğinin azaltılmasına katkı sağlama. Bir motorlu araçtan yukarıda verilen kriterleri hangi durumda gerçekleştirmesi beklenir? A. Sürekli olarak yüksek hızda kullanıldığında. B. Kontrol ve bakımı doğru şekilde yapıldığında. C. Çok ıslak ya da tozlu ortamda çalıştırıldığında. D. Üretim amacına uygun olarak kullanılmadığında. Doğru cevap B şıkkı, kontrol ve bakımı doğru şekilde yapıldığında. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.